Ekranlarından herkese merhaba. Ben sunucunuz Onur Avcı. Malum iki bin yirmi dört yerel seçimlerine geri sayım başladı. Hem siyasi partiler hem sokaktaki vatandaşlar artık seçim heyecanını yavaş yavaş kendilerinde hissediyorlar. Bizler de Köy T V ekranlarında seçim gününe kadar belediye başkan adaylarımızı stüdyomuzda konuk edeceğiz. Bugünkü konuğumuz Bağımsız Türkiye Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Hasan Aydın. Stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam nasılsınız?
Şükür siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz, sağ olun. E, malum Köy T V ekranlarında izleyicilerimiz sizi e, az çok tanıyorlar. Fakat e, bir başkan adayı olarak sizi kısaca bir tanıyalım.
Bursa İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Köken olarak Trabzonluyum. Yetiştiğimiz çevrede bizim atalarımız medrese kültürüyle yetişmiş bir dedenin torunlarıyız. İlkokula gitmeden hafızlığımızı tamamladık. Ondan sonra ilkokul, İmam Hatip ve arkasından da Bursa İlahiyat Fakültesini bitirdik. İlahiyat Fakültesini bitirdikten sonra zaten benim orta üçten karar verdiğim öğretmen olmak hayalim vardı. Ve son sınıfa kadar da hangi öğretmen gibi öğretmen olayım diye araştırdım. Son sınıfta rahmetli oldu Baki Bektaş hocamız. Onu örnek alarak öğretmen olmaya karar verdik. Ve neticede Bursa İlahiyat'ı bitirdikten sonra da belli bir dönem, kısa dönem Diyanet, arkasından da Milli Eğitim'de çalıştım. Yani yedi sekiz senelik de bir memuriyetimiz var. Dört öğretmen arkadaşla beraber inşaat malzemesi toptancılığına başladık, ticarete. otuz seneden beri hem inşaat malzemesi satışı hem de müteahhitlik yaptık. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olmam da bir ilahiyatçı kimliğimle değil de işi bilen biri olarak aday oldum. Bursa halkına da inşallah bu yönde hizmetlerimizi sunmaya çalışacağız.
İnşallah. E, çünkü burada e, hem devlet kademesinde hem e, devletin prosedürünün nasıl işlediğini bilmek var. Geçmişinize baktığımızda hem de e, ticaretle ilgili e, sonuçta hangi belediye olursa olsun e, birazcık işin içine girip e, dışarıdaki düzenin de nasıl olduğunu bilmek lazım. Bu iki alanda da deneyim sahibi olmanız aslında büyük bir avantaj olacak.
Evet, yani ben e, şunu ifade edeyim. İnsanlar samimi olduktan sonra e, neticede belediye başkanları işlerin tamamını kendisi yapmıyor.
Tabii.
Kime iş verecek? Liyakat sahibi olan, işi bilen birisini görevlendirdikten sonra ben müteahhitlik yaptım ama neticede inşaatın projesini çizen mimar, statiğini çizen inşaat mühendisi, zemin etüsünü yapan bir başkası. Bunları yapan insanlar var. Mesele, bütün mesele Adaletle yönetim ve liyakat ehli insanları görev başına getirmektir.
Aslında Türkiye'de çok da duymadığımız bir şey. E, nedense herkes her şeyi biliyor ama bilmediğimiz noktalarda da işi ehline verebilmek gerçekten de çok önemli.
Evet.
E, bu açıdan da e, umarım seyircilerimiz de e, dikkate alır.
Evet.
E, şimdi seyircilerimiz demişken aslında sizinle ilgili başka bir konu daha var. Belediye başkanlığı adaylığından önce e, malum günümüzde sosyal medya çok sık kullanılıyor ve sizin de sosyal medyada e, videolarınız var. Özellikle e, gençler bilir, keşfet dediğimiz kısımlarda da e, çok fazla denk geliyoruz. E, Atatürkçü hoca olarak biliniyorsunuz. E, bu konu hakkında da sizin düşüncelerinizi alalım. Çünkü konuşmalarınızı ciddi anlamda takip eden sayı e, çok fazla. Hani bu takipçi sayısı günümüzde gençler arasında da ciddi bir kriter. E, işte yorumlar, oraya gelen etkileşim de sosyal medyanın e, gerçekten de o zaman doğru anlamda kullanıldığına işaret ediyor. Bu konudaki bu Atatürkçü hoca e, benzetmesi lakabı ile ilgili de e, neler düşünüyorsunuz?
Bir sefer Türk milleti olarak Atatürk gibi bir liderimizin olması, bir kurucumuzun olması Allah'ın bir lütfudur. Atatürk bu kıymetini, bu değerini bilgisinden almakta. Atatürk bizzat ifade ediyor. Eğer ben bu kadar kitap okumasaydım, benim harçlığımın yarısını kitaba vermeseydim, ben bu yaptıklarımı yapamazdım. Atatürk etrafındaki insanlarla ilgili de diyor ki, onların kapasiteleri ulaşabildikleri yere kadar benimle beraber oldular. İlerisini göremediklerinde beraber olamadılar. Atatürk bizim için büyük bir değer. Ben Irak bölgesine gittim. Orada şunu gördüm. Oradaki yönetim, yani adım başı arama, adım başı can emniyeti yok, mal emniyeti yok. Şimdi ister istemez baktım. Irak, Suriye, İran, hangi İslam ülkesini sayarsanız sayın, geri kalmış olmasının sebebi ne? Türkiye'den en az yüz sene gerideler.
Kesinlikle.
Şimdi insan ister istemez soruyor. Neden onlar geride de Türkiye önde? Atatürk farkı. Cumhuriyet farkı. Yerel seçimlere giriyoruz. Cumhuriyet dediğimiz, demokrasi dediğimiz şey, yönetim şekli, insanların görüşlerinin, kanaatlerinin ve yönetim biçimlerinin ön planda olduğu sistemdir. Şimdi Atatürk bir sistem kurdu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu. Öyle bir devlet ki Onur Bey, kurumsal bir devlet. Hiçbir eksiği yok. Tarımıyla, sanayisiyle, dış politikasıyla, eğitimiyle, bak Kızılay'ıyla, Hıfzı Sıhha Enstitüsü'yle, yani bütün kurumları Mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor. O savaştan çıkmış olmamıza rağmen kısa zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bakın on beş yıl gibi kısa bir müddet yönetti. Dış borç almadı. Dolar belli bir seviyede kalmak zorunda kaldı. O savaştan çıkmış olmasına rağmen Duyun-u Umumiye'den kalan borçlarımızın tamamını ödedi. Hiç kimsenin hayal edemeyeceği fabrikalar kurdu. Ve Cumhuriyet'in kazanımları olarak da bize sundu. E peki böyle bir örnek varken önümüzde sanayi alanında, tarım alanında, çiftçilik alanında her yerde de örnek oldu. Bu örnek varken bir başka örnek aramaya gerek var mı? Bizim insanımızın hassas olduğu din noktasında da müthiş devrimler yaptı. Devrim derken İslamiyet'i güncelleştirmedi. İslamiyet'i biz kaynağından öğrenelim dedi. Kur'an'dan öğrenelim. Kur'an'ı tercüme etti. Aslına insanları yöneltti.
Anlayabilmemizi sağladı.
Sağladı. Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yaptırdı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurdu. Türkçe hutbeler hazırlattı. Dini açıdan da bir sistem kurdu. Aslına indi. Allah'ın göndermiş olduğu dini yaşamamızı istedi. İnsana baktığımız zaman biz insanın üç merkezinden bahsedebiliriz. Bir, midesi. İki, aklı. Üç, kalbi. Eğer insan midesini doyurabiliyorsa, kalbini mutmain edebiliyorsa, aklını da aklının gereğini yapabiliyorsa huzurlu bir insandır, mutlu bir insandır. Atatürk bunları sağladı. Ve Atatürk öyle bir cumhuriyet kurdu ki işte bakın tam geldik seçim zamanında. Herkes belediye başkanı adayı olsun. Cumhurbaşkanımız elbette ki faydalı şeyler yaptı. Ama kardeşim yirmi seneden beri, yirmi beş seneden beri bir tane insandan başka yok mu bu memleketi idare edecek? E gelelim yerel belediyelere gelelim. Bursa'yı isterseniz sadece Bursa'yı değil Türkiye'nin tamamını konuşalım. İnsanımız bir belediye başkanını bir dönem seçsin. İki dönem de seçsin. Üç dönem, dönem, dört dönem ne demek yani? Başka adam yok mu? Dünyada gelişmiş ülkeler var. Onlara da bir göz atalım. Buradaki insanların seçilmesi nasıl? İki dönem seçiliyorlar. Üçüncü bir dönem genelde verilmiyor. İki dönemden fazla seçilen adam başlıyor hukukla oynamaya. Artık o koltuğun kendisine ait olduğunu zannediyor. Bürokrasideki insanların kendi insanını oraya yerleştiriyor. Hukuk problemi yaşıyor. Paralel yapılar Devlet içinde oluşmaya başladığı için iki dönemden fazla seçilmiyor.
Meydana çıkıyor.
Zaten Cumhurbaşkanımız da kendileri bizzat genel başkanlık seçiminde ben son kez ben seçiliyorum dedi ama vazgeçti. Mesela Bursa'da aday olan arkadaşlara bakıyorum. üç dönem, dört dönem belediye başkanlığı yapmış. Hala aday olanlar var. Şahıslarına herhangi bir şey demiyorum ama ister istemez şu soruyu da soruyor insan. Yani başka adam yok mu? Peki iki dönem, üç dönem neyi yapamadığında bundan sonra yapacaksın? Bu gençlerin önü ne zaman açılacak? Bunlara ne zaman fırsat verilecek? Bu soruları sormamız gerekir. İşte Cumhuriyet'le beraber biz şunu elde ettik. Bizim Irak'tan, Suriye'den, İran'dan, o İslam ülkelerinden daha önde olmamızın sebebi Atatürk'ün sistemi ve Cumhuriyet sayesindedir. Atatürk öyle bir sistem kurdu ki, kendime bakıyorum. Atatürk'ün kurmuş olduğu sistemle ben köyümde, evet o dönemde elektriği yok, yolu yok ama köyümde devletin imamı var. O imamdan ben hafızlık yaptım. Arkasından köyümde Cumhuriyet'in getirmiş olduğu, bunlar çok önemlidir. İlkokulda ben ilkokulu bitirdim. İndim ilçeye, İmam Hatip Lisesi'ni de okumaya başladım. Parasız yatılı imtihanlarına girdim ve Trabzon İmam Hatip Lisesi'ne gittim. Bak hep devlet. Devlet beni orada okuttu. Bana elbise de verdi, yemeğimi de verdi, parasız yatılı. Orada üniversiteyi kazandım. Geldim üniversitede, üniversitemi tamamladım. Arkasından bana hem Diyanet'te kısa sürede olsa hem de milli eğitimde görev yapabilme fırsatı verdi. Bunların hepsi Cumhuriyet'in kazanımları. Evet, Osmanlı da bizim ama Osmanlı'da bu imkanlarımız yok ki.
Tabii ki.
Osmanlı'nın sarayında biz yokuz. Osmanlı'nın saray yönetiminde yokuz. Enderun Mektebi'nde yetişen insanlar var. Şimdi mesela Bursa'dan biz konu, şey yapıyoruz. Tabii. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım. Ben insanların bize, bizi dinleyip bize destek vereceğine ben inanıyorum. Bakın Atatürk'le ilgili bizim Bursa'da Osman Gazi türbemiz var değil mi?
Evet.
Bakın Yunanlılar Bursa'yı işgal ettiği zaman geliyor Yunan komutan Osman Gazi'nin türbesini tekmeliyor. Kalk Osman diyor. Dedelerimin intikamını aldım senden diyor. Bu Yunanlıları Bursa'dan kim çıkarttı? Atatürk. Atatürk sayesinde biz Bursa'da tekrar söz sahibi olduk. Bursa'nın son fatihi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Kendime bakıyorum. Trabzon'un Sürmene Köprübaşı Beşköy beldesinden, mahallesinden çıktım. Geldim şu anda ben Cumhuriyet sayesinde, Cumhuriyet'in kazanımları sayesinde geldim ben Bursa'da Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım.
Bu insanlar bana destek verirlerse, oy verirlerse ki vereceklerine inanıyorum. Çünkü ben onlara vaadim bir, samimi olacağım. Herkese karşı adil olacağım. Herkesin liyakatını ön planda tutarak onlara görev vereceğim. Asla taraf tutmayacağım. Böyle bir şey yok. Bu Cumhuriyet'in bana verdiği bu imkanları, imkanlar sayesinde ben adayım ve sizin karşınızda şu anda konuşabiliyorum. Bu Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in bana bir lütfudur.
Kesinlikle.
Yani yoksa mesela sadece bana has değil, Cumhurbaşkanımız Rize'nin bir köyünden geldi Türkiye'ye, Cumhuriyeti devletini yönetiyor. Ama çok üzücü bir durum. İnsanın bu nimetler karşısında vefasızlık yapmaması lazım. Cumhurbaşkanımız yirmi beş seneden beri bu cumhuriyeti yönetiyor ve bu cumhuriyeti kuran Atatürk'e ayyaş diyebiliyor. Bu yanlış. Bu yakışmaz.
Kesinlikle.
Bu sayede ben insanların huzurundayım ve insanlardan oy talep ediyorum ve Bursa'daki adaylardan bir tanesi de ben. Bu da Cumhuriyet'in kazanımıdır.